Selam herkese, sizlere Forbidden West'ten bilgiler getirdim. Nasılsınız ilk önce, iyi misiniz onu sorayım dedim. Umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bir dertleşelim. 5 gündür kanala video gelmiyor çünkü. Diğer kanalımda meşgulüm aslında. Onda günde 2 defa 3 defa video attığım için bu kanala biraz ağırlık veremedim ama o yoğun dönemin bittiğini düşünüyorum. Şimdi bu kanalda en azından hak ettiği değeri vermeye çalışacağım. Bu da aslında bir serinin başlangıcı olsun diye düşündüm. Böyle bir açılış da yapayım dedim. Forbidden West'te karşınıza çıkacağım. Videonun başında söylemiştim. Forbidden West'te gelecek olan içerikleri aslında size biraz listeleme yaptım ve oyunun da aslında bir ay sonra çıkacağını düşünürsek çok fazla içerik gelecek. Aynı zamanda da alacaklar varsa şimdiden söyleyeyim. Her videomda hatırlatıyorum, mutlaka alın. Çünkü zam gelecek, o bir bariz. 600 liralık bir oyun fiyatı var şu an PlayStation 4 için. PlayStation 5'e olanlar için 700 lira. Tabii oyun almak lüks oldu şu anki dönemde. Böyle bir şeyin olmaması gerekiyordu bu zamana kadar. Oyun almak, bir kaliteli zaman geçirmeye çalışmak lüks olmamalıydı. Yapacağımız bir şey yok. Ben burada uyarımı yapayım, tepkimi koymaya çalışayım en azından benim hoşuma gittiği şekilde. Bunları da size aktarmaya çalışayım. Umarım da aynı şeyleri düşünüyoruzdur. Laf geveliği yaptım, onu da bitireyim. Forbidden West'ten bilgiler getirdim size demiştim. Hemen onlarla başlayalım. Şimdi oyunun ana hikayesiyle ilgili bilgilerim var. İşte yeni robotlarla ilgili bilgilerim var. Ve genel olarak Zero Dawn ile Forbidden West'in karmaşık olduğu bir video yapmaya çalıştım sizin için. Onun için kahvenizi alın, çayınızı alın, sıcak bir şeyinizi alın, oturun, videonun keyfini yaşamaya başlayın. Hemen başlıyorum ben de. Forbidden West'in yeni oyun olduğunu biliyoruz. Ve Forbidden West'in Zero Dawn'da olan olaylardan 6 ay sonrasında geçeceği söyleniyor. Yani bir 20 yıl ya da işte 15 yıl bir zaman değilmiş. Önceki videomda bundan bahsetmiştim. Kesin doğrulanan bir şekilde yeni oyunun Zero Dawn'daki olaylardan 6 ay sonrasına geçeceğini söyleyebiliriz. Aloy'a aslında 6 aylık bir dinlenme zamanı olmuş. Forbidden West içerisinde yeni 3 tane kabile olacağı söyleniyor. Bir tanesini daha önce hiç görmediğimiz söyleniyor. Tabi Oseram'dır, işte Carja'dır, bunları görmüştük zaten ve yeni Forbidden West trailerında olan kabilelerinde Forbidden West'in içerisinde olacağını söyleyebiliriz. Yani o bölgenin içerisinde olacak. Şimdi oyunun ismi olarak algılamıyorum ama o bölgenin içerisinde 3-4 tane daha yeni kabile olacağını söyleyebiliriz. Yani Carja vardı eski oyunda, Nora vardı, Oseram vardı. 3 tane vardı. Bir tane daha varsa hatırlayamadım ama bunların bile bayağı büyük bir harita kapladığını söyleyebiliriz. Çok fazla yeni robot olacağı söyleniyor ve insanlar aslında biliyorsunuz Aloy'a Machine Tamer diyorlardı. Yani makineleri ehilleştiren diye söyleyebiliriz. İnsanlar Aloy sayesinde galiba yeni oyun içerisinde makineleri ehilleştirmeyi öğrenmişler. Yani trailer'de gördüğümüz üzere mesela bir tane robotun bahçe yapımına yardım ettiğini, tarla sürmeye yardım ettiğini görebilirsiniz. Bana çok ilginç geldi bu ve hoşuma gitti aynı zamanda. Onu da size aktarmak istedim. Oyunda yeni yakın savaş sistemi olacak. Eski oyunun en büyük eksiklerinden bir tanesi buydu aslında. Yakın savaş sistemi çok kötüydü mızrak ile. Bunun önüne geçmek için yeni oyun içerisinde mızrak ile çok daha fazla çeşitli içerikler getirmişler. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten.
Yani yeni oyun için her şekilde heyecanlanabiliriz. Aslında Forbidden West ilk haritaya yakın bir yerdeymiş. Yani Zero Dawn'un haritasını şu an ekrana vermişimdir. Zero Dawn'un sol tarafına yakın bir yerde diye söyleyebiliriz. Hatta Zero Dawn'u oynamış olanlar bilir. Sylens hikayenin sonunda Hades'i de alıp bir yere gidiyordu. Bunun da aslında Zero Dawn haritası içerisinde olduğunu bir oyuncu yakalamış. Yani o haritanın sol tarafında Oseram'ın olduğu tarafta biraz daha ileri gidersek oyun dosyalarının dışarısında Hades'i yakaladığı yeri görebiliriz. Sylens'ın diye birisi söylemiş. Ben de ilginç bir detay olduğu için bunu da araya sıkıştırmak istedim. Zero Dawn'daki haritanın sol tarafını biliyorsunuz, yine az önce bahsetmiştim. İlk oyunda olduğu gibi ikinci oyunda da birazını kapsayacak burası. Yani hikayemiz aslında Aloy Oseram'dayken işte bir görev gelecek. Forbidden West'le alakalı bir şey olacak. Oraya gitmek zorunda kalacak gibi benziyor. Zaten trailer içerisinde de eski dostlarımızla buluştuğumuzu görebilirsin. Çok fazla eski dünya ile iletişim olacağını söylüyor yapımcı. Yani eski oyun içerisinde tabii çok fazla detay vardı. İşte gizli mesajlar, gizli yan hikayeler, işte eski dünyadaki harabeler vardı. Bunların yeni oyunda daha da fazla olacağı söyleniyor ki ben böyle detayları çok fazla beğeniyorum. Onun için böyle bir detayı da eklemek istedim video içerisinde. İlla aranızda beğenenler vardır ki Horizon Zero Dawn'un hikayesi başlı başına bence bir başyapıt ve oyunun en güçlü olduğu tarafı. Forbidden West'te de bunun devam edecek gibi gözüküyor. Tabii oyunu oynamadık. Pek fazla bir şey de söylememiz biraz abartı olabilir ama yine de heyecanlı olduğum için pek de mazur görmüyorum bunda. Siz mazur görün lütfen. Haritanın Zero Dawn'a göre 5 kat daha büyük olacağını söyleyebiliriz bu yeni oyun içerisinde. 5 kat daha büyük olacak dedik, deniz altında ekleyebiliriz. Çünkü deniz altının daha fazla büyük olacağı ve deniz altının aslında çok fazla içerik barındıracağını yapımcılar bize söylüyor. Çünkü bazı ikonik mekanlar Amerika'da olan deniz altında kalmış bu 1000 yıllık süre zarfı içerisinde ve onların da aslında yeniden deniz altında yapılması gerekmiş ve yapıldığı için de bize yeni oyun içerisinde sunulmuş. Yani denizaltı büyük, oyunun ana dünyası büyük ve Zero Dawn'a göre 5 kat daha büyük olacağı söyleniyor. Zaten Zero Dawn'un da 50 kat daha büyük olacağı ama kısıldığı söyleniyor. Bu haber de aslında bizim için çok iyi oldu. Ve makineler herkes ehilleştirebiliyor demiş ki hatırlatmakta fayda var ve en son olarak da oyun içerisinde 4 tane mevsimde olacak. Yani 4 tane iklim diye söyleyebiliriz aslında. Bunu kış, işte çöl, işte ilkbahar, sonbahar diye adlandırabiliriz. Bunların hepsinde oyun içerisinde olacağını söyleyebiliriz. Forbidden West ile alakalı bildiğimiz her şey bu değildi ama Forbidden West ile alakalı benim size aktarmak istediklerim bugün bu kadardı. Yeni videolar yine eski düzende gelmeye devam edecek. En azından haftada 3-4 video atmayı bu kanala düşünüyorum. Zaten zevk video oluyor diye düşünüyorum. Her oyundan bahsetmek. Sonraki videom aslında Red Dead Redemption ile alakalı olacak. Şimdi ben onun da bilgisini vereyim. Büyük ihtimalle o da bu hafta bitmeden gelir diye düşünüyorum. Buradan hatırlatmasını da yapmış olayım. Her zaman gibi en iyi desteğin ne olduğunu biliyorsunuz. Kanalıma abone olun, videoya like atın ve yorumlarda ne düşündüğünüzü belli etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.